Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Döner Efsanesi oyununu oynayacağız. Arapça olarak Şavarma Legend oluyor. Çünkü bunları Araplar üretti. Araplar ürettiği için yani ne yapabilirim? Döner Efsanesi ve Türkçe konuşalım.
Türkçe konuşalım.
Şimdi Kelene nehti Arabi.
خلينا نحكي عربي.
Arapça konuşmayalım.
Türkçe konuşalım.
Türkçe konuşalım. Evet arkadaşlar, şimdi giriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Cinler bastı beni. Evet, gitti. Arkadaşlar. Oha, yes.
Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner.
Hoş geldin bu nefis döner.
Her lokmada tatlı bir sefer.
Tatlı bir sefer.
Bu oyun seni bekler.
Döner demişken arkadaşım. Şimdi size bir espri yapacağım arkadaşım. Tavuk döner, ben dönmem. Sesi de kısalım ya, full. Ten ten ten. Şimdi gün bir, oyun ilerlemesi sıfır olacak tabii. İki dakika çalışıyoruz. İki saat oldu. Sandviç fiyatı, sandviç ne? Döner fiyatı yedi T L.
Çalışanın çalı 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 çalışanınızı eğitime gönderin.
Çalışanımızı eğitime göndermeyelim şimdi.
Böylece neye ihtiyacınız olduğunu bilir.
Arkadaşlar bunu bir merak ettim.
Döner ancak ızgarada pişince lezzetli olur.
Döner yok.
Serinletici portakal suyu.
Bunu bir merak ettim.
Bu sıcaklıkla çok lezzetli.
iki yüz T L hem azmış.
Serinletici portakal suyu.
En azı bu şu an. Bunu alacağım.
Bu sı
Bismillahirrahmanirrahim. Ezbillahimineşşeytanirracim. Allahümme inna Euzubillahimineşşeytanirracim. Evet, güne başladık ve ve evet, artık yüklen abi. Evet. Heh.
Döner dünyasına hoş geldiniz.
Hoş buldum abi.
Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Böyle yapacağız. Kesinlikle döner ya.
Size fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim.
Abi bana ne yapıyor?
İyi eğlenceler.
Çok kolay oldu ya. Çok kolay. Döner sanatçı ya. Malzemem yok. İki tane şey ne yapayım ben ya? Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Niye bu kadar az oluyor? Oo, patatesler. Bunu böyle abi seni kesebilir miyim? Evet, şimdi bunları ekleyeceğiz değil mi? Evet, çok iyi. Onu böyle pratik pratik ekleyelim. Çok iyi ya, çok kolay bir şey. Evet, şimdi ne yapacağız? Arap evet. Oo, zaman abla gel. Abla gel abla, abla gel abla gel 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 gel. Mami'nin dönerleri. Eyvallah abla, bir yedi T L. Yani abla Yani bir tane abla eyvallah. Eyvallah abla. Maşallah maşallah. Yerim senin de yani. Sana bir peçete veririm derken peçete yok. Abim gelmiş benim canım abim, eyvallah abim. Üç tane koyuyoruz. O paralar. Money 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 money. on yirmi bir T L. Abim geldi Mike. Oy Sigma. Sigma Sigma boy Sigma boy. Telefonla oynadığım iki şey. Telefonla oynadığım için iki şeyle çalışıyormuş. Ha bak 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 bak. Şimdi koydum bunu, koydum bunu, koydum bunu. At yani gelirse. Koydum bunu. Ama gel dönerim bitti ya. Malzemem bitti derken abim ya. Oh Michael Tyson, Mike Tyson. Abim geldi ve ne istiyorsun abim? Abim canın hoş olsun. Gül abime, gül gül. Bekletmem abi. Evet arkadaşlar, şu an var ya o kadar hızlı geçiyoruz ki. Al abi kafana tak. Ha? Sen boşuna mı? Evet arkadaşlar, oynuyoruz. Döner efsanesiyim ben yani döner. Döner demişken arkadaşlar size bir espri yapayım arkadaşlar. Tavuk döner, ben dönmem arkadaşlar. Çok güzel espri arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi zaman bitecek arkadaşlar. Bunlar, aa, bu paraları toplamam lazım. Uy, arkadaşlar görüyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar. elli altı para topladım. sekiz kişiye hizmet etmiş.
El día ha terminado.
Yani arkadaşlar benim gibi döneristan döner.
La giornata è finita. O dia acabou.
Yapayım.
Der Tag ist vorbei.
Döner çalışmıyor arkadaşlar.
La giornata è finita.
Bu ne?
Gün bitti, benim kalkmam
Uy, bebek yirmi sekiz para. Herhalde günah. Allah'ım sen bana yardım et. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım benim. seksen dört param var arkadaşlar. İş alamıyorum, alamıyorum değil mi? Ya buradaki herkesler. Ne oluyor? Buradaki her şey de çok pahalı. Pahalı.
Serinletici ser, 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 serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla çok lezzetli.
Portakal suyu biraz para, para getirir herhalde değil mi?
Bu mavi kırık duvarı restoranınızı biraz genişletin.
Bu pahalı, bu da pahalı.
Menüye yeni bir öğe ekleyin.
Kruvasan.
İçi et ve ceviz dolu kızartılmış kibbe.
Kruvasan. De.
Çift taraflı bir bıçak, döneri daha hızlı.
Tıbbe.
Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin, sinirlerini yatıştırır.
Ne? Yani yatırıyor mu?
Hırsızlıktan korunmak için yükseltmelerin zamanı henüz gelmedi.
Yatırıyor mu? Hmm.
Bir müşteri sinirlen, serinletici portakal suyu.
Bence bunu alalım. Sonra da buraya.
Bu sıcaklıkla çok lezzetli. Küçük bir cihaz, ekmeğe ihtiyacınız olduğunu gördüğünde size bir tane serinletici portakal suyu.
Bunu alacağım. Arkadaşlar ilk önce bunu alalım.
Bu küçük bir cihaz, ekmeğe ihtiyacı.
Sonra da bunu alalım arkadaşlar. En mantıksız bu.
Hem oyun oynayıp hem sohbet edebileceğinizi biliyor muydunuz? Bu uygulama
Allah'ım sen kapatma. Allah'ım sen bana yardım et Allah'ım. Uy, uy. Kapatın arkadaşlarım. Görmediniz burayı. At. Döner oynuyorum. Ben dönerim. Kapat hepsini. Allah bir Arabi. Arapça oynayacağım arkadaşlar. Arapça, Türkçe konuşalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar izleyin. En iyi ben oynayacağım arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Aa, öyle bir oynayacağım. Ne oluyor abicim? Sesi arttırmayın ya. Sesi arttırmayın ya. Ya. Ya siz Türkiye'de değil miyiz ya? Bir şaka yapın. Bu kadar yeter. Şimdi bana şöyle. Şöyle abi. Bu ne ya? Yoğurt mu ya? Yoğurt yoğurt bana. Ben yoğurt aldım. İki kişi geldi. Uy Dubai abim Dubai çikolatası geldi. Abim geldi Dubai'li. Sende bayağı bir money vardır ya. Bir tane ekmek var biliyorum. Ya. Yapıyorum. Oo, bu abiden kızacağım abim de lütfen bunu bak arkadaşlar. En iyisi benim. Bu Türkiye'deki en iyi döner benim arkadaşlar. Deniyorum şu an. Al abi ye. Ben döner bitirdim. Evet arkadaşlar, bu da son oyunumuz olsun arkadaşlar.
Bu yüzden bir paket geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Abi abinin abisinin geldi. Biz baktık baktık baktık. Evet arkadaşlar, biz dönerimizi yaptık. Döner, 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 döner. Dönerimizi verelim derken hepsi iki tane istedi abi. Oo, altın para, hemen toplayalım bunları. Bu iki tane yeterliymiş ya. Hepsini geldi yaptıklarım yeter değil arkadaşlar ya. Yani buna da şey yapmasınlar yani. on üç saniye. Hemen bir tane. Uy, yanlış yaptım. Hemen verelim parayı. Parayı ver. Ver. Abicim. Parayı alırım. Aa, bir tane para kaldı arkadaşlar. Sağlık olsun arkadaşlar. Elhamdülillah. Döneri seviyoruz arkadaşlar. Belaş. Belaş belaş. Kapatan arkadaşlar. Şu bitsin arkadaşlar. Neyse ben kapatayım arkadaşlar. Hepinize iyi günler arkadaşlar. iki bin yirmi beşe girdik. Ocağın biri. Ben daha yeni video üretiyorum arkadaşlar. Hadi eyvallah arkadaşlar. Görüşürüz. Ben yarın her gün saat on dokuz sıfır sıfırda video atarım arkadaşlar. Hadi görüşürüz.